Türkiye'nin en büyük, gelecekteki en büyük problemi nedir diye bana sorarsanız size ne derim biliyor musunuz? Deprem derim, deprem. Türkiye'nin gelecekteki en büyük problemi deprem. Türkiye'nin %42'si deprem bölgesi. 30 milyon insan deprem bölgesinde yaşıyor. 7 milyon konutun ne olduğunu bilmiyoruz. 7 milyon konut büyük ihtimalle dönüştürülmesi lazım. Elimizde veri yok. Şimdi bunu yapamazsak Türkiye'nin bağımsızlık sorunudur deprem. Türkiye işgal edilir. Bakın, o derece, evet.
O derece.
Bakın Türkiye'nin acilen, acilen yapması gereken bir işi söyleyeyim. Acilen. Konya Karaman arasına 5 milyonluk bir sanayi kentini kurmalıdır Türkiye.
Deprem nedeniyle mi?
Evet. Deprem riski sıfırdır o bölge. İstanbul'dan sanayinin %35'ini göndermelidir. Mutlaka bu yapılmalıdır. Olası bir felakette o bölge Türkiye'yi bakabilmelidir. Orayı bir de demir yoluyla Mersin Limanı'na bağlamak. Yeni bir cazibe merkezi kurmak. Yani İstanbul'un etrafını doldurdukça doldurmak, bu doğru bir